Footballmanager 2024'te İskenderunspor kariyerimizin 3. sezonuna, yeni bölümüne hoş geldiniz. Kariyerde en sonki bölümde Boluspor maçıyla bırakmıştık ve bu bölüme de 6 maçla devam edeceğiz. 6 tane oynanan maçla. Kayserispor deplasmanında 1-0'lık galibiyetle ayrıldık ve 3 maçtır yenilmeme serimizi devam ettirdik. Ta ki iç sahadaki Trabzonspor maçına kadar. Bir sonraki hafta Trabzonspor'la iç sahada oynadık ve mağlup olduk. 2-1 gayet iyi oynadığımız bir maçtı esasında. Sonra Rizespor deplasmanına gittik. 2 Karadeniz temsilcisi üst üste oynadık ve Rizespor deplasmanı da 2-2 beraberlikle 1 puanla dönmüş olduk. Daha sonra Türkiye Kupası maçları girdi araya ve Türkiye Kupası'nda bu sezon 3. sezona erken veda ettik. 4. turda Adana Demirspor'la çok enteresan, çok garip bir maç oynadık. Skordan bağımsız maç içindeki aksiyon sebebiyle çok garipti. Maç içinde de sizlere göstereceğim Adana Demirspor maçındaki aksiyonu ama 3-1 iç sahada mağlup olarak Türkiye Kupası'ndan erken bir şekilde elendik. Daha sonra yine Adana Demirspor'la bu sefer iç sahada ama bu sefer Süper Lig maçını üst üste fikstür şansı olarak üst üste Adana Demirspor'la iki kere oynadık ve ligde de yine aynı skorla kupada olduğu gibi 3-1 mağlup olduk ve Adana Demirspor'un bir türlü bileğini bükemedik kupadan sonra ligde de sonraki haftada Beşiktaş deplasmanına gittik. İskenderunspor olarak son iki maçta Türkiye Kupası haricinde son iki maçta ligde mağlup olduk ve Beşiktaş deplasmanı İstanbul'da ilk 20 dakikada yarım saatte maçı zaten bitirdi Beşiktaş ve 4-0'la mağlup olarak bu 6 maçlık süreci bitirmiş olduk. Şimdi Kayserispor maçıyla golüyle sizlere İskenderunspor kariyerimizin 3. sezonunda Süper Lig'de Kayserispor deplasmanına da çıktık. Ligde artık küme düşmeme hattındaydık. Bu maça çıkana kadar bir üstündeydik, daha doğrusu küme düşme potasının üstündeydik ve bu galibiyetle birlikte biraz da oh demiştik bu haftadan sonraki süreçte. Ne oldu bu hafta? Kayserispor'u deplasmanda 1-0 mağlup ettik ve 4-2-4'te çıktık sahaya. Volkan Mert son 3 sezonda olduğu gibi attıklarda da öyle oynuyorduk biliyorsunuz, değiştirmedim hala. Volkan Mert Korkmaz kaledeydi. Onur Yalçın, Ali Faruk defans attı. Furkan Yöntem, Abdurrahman Can'dı. Sağda Safa Kınalı, solda Erdem Çetinkaya, ileri ikilisi 4-2-4'ün ikilisi, ileri ikilisi Uğur Türk ve Ahmet Sivri ile maça başladım. İlk 11'im bu şekilde ve ilk 11'de yine bir değişik, bir farklılığı gözlemlemişsinizdir diye düşünüyorum. Tamamen Türk oyuncularla, hiç öyle bir amacım yoktu esasında ama biraz da denk geldi. Hasbelkader ama full 11'de full Türk oyuncuyla hiçbir yabancı olmadan sahaya çıktım ve 7 şut çektiğimiz Kayserispor deplasmanında ikisi kale buldu. 1.54 gol beklentisinden de o isabetli 2 şuttan 1 gol bulduk. Çok da güzel bir gol beklentisi ürettik. Rakip Rakip Kayserispor ise 9 şut çekti. İkisi kaleye buldu. 0.77 gol beklentisi üretti. Fakat gol çıkartamadı maçtan. Ve maçta artık son 81. dakikada son dakikalara gelirken, son bölüme gelirken 81'de Erdem Çetinkaya'nın golüyle maçı 1-0 kazandık ve Kayserispor deplasmanından 3 puanla döndük. Maçta 81. dakikaya gelirken Safa Kınalı'nın devam ettiği atakta Onur Ural'ın ortası Erdem Çetinkaya, Anthony Uzodinma'nın üstünden çok güzel bir kafa vuruşuyla bizi 1-0 öne geçirdi ve bu golle de Kayserispor karşısında 3 puanı aldık ve gerçekten üst üste galibiyetsizlik serisinin ardından Kayserispor galibiyeti bize ilaç gibi geldi. Süper Lig'de daha sonra Trabzonspor'u iç sahada ağırladık ve 2-1 mağlup olduk. Aslında fena da bir maç geçirmedik. Trabzonspor karşısında oynayabileceğimiz en iyi şekilde oynadık. Fakat 1-0'da öne geçtiğimiz maçta 1-0'dan maçı verdik ve 2-1 mağlup olduk. 4-2-4 dizilişiyle Gegenpress oyun sistemiyle pozitif futbol oyunu anlayışıyla sahaya çıktı. Kalede Volkan Mert Korkmaz vardı. Sağ bekte Onur Yalçın, Ali Faruk defans attı. Önlerinde Gökten Abdurrahman Canlı, sağda Safa Kınalı, solda Erdem Çetinkaya. Kayserispor'un maçının Kayserispor maçında bize 3 puanı getiren golün sahibi ileri ikili ise Uğur Türk ve Ahmet Sivri her zaman olduğu gibi bu şekilde çıktık. Yine 11 oyuncu Türktü Trabzonspor karşısında da maçı 6 şutla bitirdik. 3'ü kaleye buldu Trabzonspor kalesinin yarısı 0.38 gol beklentisinden 1 gol bulabildik. Rakip Trabzonspor ise 11 şut çekti. Fakat bunların 4'ü kaleyi buldu ve 1.34 gol beklentisinden Trabzonspor'da 2 gol buldu ve 1-0'dan maçı çevirdiler. Bizde ise 44'te Faruk Genç sakatlıktan dolayı oyundan çıktı. Ve 10. dakikada Kayserispor maçının bize 3 puanı getiren gol atan Erdem 10. dakikada Safa Kınalı'nın asistini gole çevirdi ve 1-0 öne geçtik yine Erdem Çetinkaya'nın golüyle. İlk yarı bitmeden 19. dakikada erken bir cevap geldi. Trabzonspor'dan Stavropoulos 19'da 1-1 yaptı. Daha sonra yine ilk yarı bitmeden Kol 23. dakikada Batista Mendy'nin asistiyle gole çevirdi ve ilk yarı 2-1 ve maç sonunda 2-1 şeklinde bitti. 1-0 öne geçtiğimiz maçta skoru koruyamadık. Başta 10. dakikaya gidiyoruz. Safa Kınalı'nın sağ kanattan getirdiği topta orta sahadan Erdem Çetinkaya çok güzel yükseldi, vurdu. Yine bekin üstünden çok güzel bir kafa vuruşuyla 2 hafta üst üste golünü atmış oldu. Dakika 19'a gelirken köşe vuruşunda Stavropoulos çok güzel, o da kafaya yükseldi. O da kafa vuruşuyla golünü attı ve 1-1 yakaladı Trabzonspor. Burada Kuol, Grand Kuol tek başına slalomlarla getirdiği topta tek başına yarattığı pozisyon herkesi çalıma ipe dizdi adeta bizim savunmacılarımızı, oyuncularımızı ve tek başına yarattığı golle de maçı 2-1 kazandı Trabzonspor. 1-0'dan maçı çevirip biz de 3 hafta sonra mağlup olmuş olduk ligde. Süper Lig'de Çaykur Rizespor deplasmanına çıktık. İki Karadeniz temsilcisiyle üst üste oynadık ve 2-2'lik beraberlikte Rize'den 1 puanla döndük. 4-2-4'te başladık. Volkan Mert kaledeydi. Onur Yalçın, Ali Turan defans attı. Önlerinde Gökten Abdurrahman Canlı, sağda Erdem Çetinkaya, solda Beknaz Almazbekov, ileri ikilisi her zaman olduğu gibi Uğur Türk ve Ahmet Sivri ile maça başladık. Çaykur Rizespor deplasmanında 2-2 bitti maç. 13 şut çektik Rizespor deplasmanında, 5'i kaleye buldu, 1.43 gol beklentisi yarattık. Rakip Çaykur Rizespor 9 şut çekti, pardon 8 şut çekti, 4'ü kaleye buldu, yarısı kaleye buldu. 1.88 gol beklentisi üretti onlar da ve 2 gol buldular. Maçta 2-2'lik beraberlikte bitti. Başta çok enteresan bir şekilde ikinci dakikada Oyan Nedel, Çaykur Rizespor futbolcu direkt kırmızı kartla hemen ikinci dakikada, yani yaklaşık bir 90 dakikaya kadar uzatmalarla birlikte 10 kişi oynadı Çaykur Rizespor ve ikinci dakikada kırmızısıyla birlikte biz de oyunda avantajı, bir kişi fazla oynadı avantajını 38'e kadar bekledik ama 38'de Ahmet Sivri bir kişi fazla oynamanın avantajını göstererek Ahmet 38'de bizi 1-0 öne geçirdi. 41'de ilk yarı bitmeden Gökten Işılak çok güzel bir gol attı. 2-0'la devre arasına girdik. 2 golün de asistini sağ bek Onur Ural yaptı ve 2-0'la Ahmet ve Gökten'in golleriyle öndeydik. Fakat dakikalar 82'yi gösterdiğinde 10 kişilik Çaykur Rizespor Florin Andone'nin eski Galatasaraylı futbolcunun 82'de attığı golle farkı 1'e indirdi. Bu dakikadan sonra takıma kenardan seslenmem, taktik değişiklikler, oyuncu değişiklikleri hiçbir işe yaramadı. Bir şekilde bir panik yarattı takımda ve 87'de de Kartal Kayra Yılmaz geliyorum diyen ikinci golde geldi ve 87'de maç 2-2'ye geldi. Aslında 10 kişiyle oynanan maçın tamamını 10 kişiyle oynayan Çaykur Rizespor karşısında 2-0'dan da öndeyken maçı 2-2'ye verdik ve 1 puanı aldık. Daha doğrusu 2 puanı, yani 3 puanı bıraktık diyebilirim bu maç için. Çünkü 90 dakikaya yakın bir kişi fazla oynadık Rizespor'dan ama maçı da 2-0'dan 2-2'ye bırakmış olduk. Başta 38. dakika gelirken Onur Ural'ın bindirdiği topta Onur'un yerden ortasına Ahmet Sivri ceza sahasında altı pasa yakın bir yerden çok güzel bir tek vuruşla sağ ayağıyla bizi 1-0 öne geçirdi. Dakikalar 41'i gösterirken ataklarımız devam etti. Onur Ural yine yerden ortasına Uğur atladı ve Gökten Işılak ceza sahası koşusu ve çok güzel bir vuruşla 2-0 öne geçtik. Daki dakika 82'ye kadar. 82.
İkinci dakikada Riveiro'nun ortasına Florin Andone yine altı pastan Ahmet'in golüne çok benzer bir golle 2-1 yaptı Rizespor. Dakikalar 87 gösterirken artık son dakikalara gelirken yine yerden orta, yine aynı gol, hemen hemen Gökten'in attığı golü çok benzer bir golü Kartal Kayra Yılmaz attı Rizespor'da ve maç 2-2'lik beraberlikle bitti. Türkiye Kupası maçına çıktık. Adana Demirspor karşısında 4. turda erken elendik. Ama maçta çok farklı bir şey oldu. Uzun zamandır görmediğimde bir şey oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben yedek kaleci bazen alıyorum, bazen almıyorum yedeklere. Yedeklerde daha fazla, kaleciden fazla bir ekstra saha içinde oyuncu olsun diye ama bunu bilerek yaptığımı hatırlamıyorum açıkçası bu maç özelinde. Fakat yedek kalecimiz yoktu. Ve enteresan bir şekilde FM'de çok da olmayan bir şekilde kalecimiz, maçta oynayan kalecimiz Volkan Mert sakatlık geçirdi 31. dakikada ve yedek kalecimiz olmadan Kutay bir defansif orta saha, Kutay Yokuşlu'yu kaleye koymak zorunda kaldım. O yüzden hatta şöyle de bir şey oldu. Ben Kutay'ı kaleye almadan, oyuncu değişikliği olmadan bir atak oldu. Kale bomboştu. Boş kaleye ikinci golünü atmış oldu Adana Demirspor. Öncelikle şu 11'den başladım. Kalede Volkan Mert vardı. Savunmada Onur Yalçın, Ali Turan. Önlerine Gökten Abdurrahman Canlı. Sağda Safa, solda Beknaz, ileride ise Uğur Türk ve Ahmet Sivri ikilisi vardı. İskenderunspor, Adana Demirspor Türkiye Kupası maçında 10 şut çektik. 4'ü kale buldu. 0.93 gol beklentisi ürettiğimiz maçta 1 gol bulduk. Adana Demirspor 15 şut çekti. 6'sı kale buldu. 1.48 gol beklentisinden 3 gol buldu Adana Demirspor ve 3-1 ile Türkiye Kupası'ndan elenmiş olduk. 25'te Güven Yalçın attı. Yusuf Atal'ın ortasına gole çevirdi. 31'de bu sefer ilk golün asistini yapan Yusuf Atal 2-0 yaptı ama o gol gerçekten çok enteresan bir goldü. İzleteceğim birazdan. Ve aynı dakika içinde zaten burada gördüğünüz gibi Volkan Mert Korkmaz da sakatlanarak oyundan çıktı. Kalecimiz kalecisiz gelen aynı dakikada gol 2-0 yaptı. Bu dakikadan sonra zaten maçta ipler koptu. Fişi çektik aslında çünkü kalecimiz de Kutay'dı. Yani kaleye gelen her top hemen hemen gol olabilecek potansiyeldeydi. 33'te Güven Yalçın'ın attığı gol iptal oldu. 3-0 olacakken 2-0 oldu. Maç devam etti ve 2-0 iken de ikinci yarının başında 47'de Yalçın Kaya 2-1 yapan golü bizim için atmış oldu ve farkı 1'e indirdik fakat 70. dakikaya kadar dayanabildik. 70'te de Aliyu'nun attığı golle Yusuf Atal'ın asistiyle Yusuf Atal da maçın sağ bek oynamasına rağmen maçın oyuncusu olduğu 1 gol 2 asistle ve maç 3-1 bitti ve Türkiye Kupası'ndan bu sezon çok erken elenmiş ve çok farklı değişik bir maçta erken elenmiş olduk.
Maçta 25. dakikaya gelirken sağ bek Adana Demirspor'da Yusuf Atal'ın getirdiği topta Güven Yalçın kafayı vurdu ortaya ve 1-0 öne geçti Güven Yalçın. Buraya kadar her şey normaldi fakat işte burada şu an kalecimiz yok kalede. Kale boş. Yusuf Atal sağ taraftan getirdi. Bomboş kaleye bıraktı ve 2-0 öne geçti Adana Demirspor. Yani gerçekten çok enteresan bir gol yedik. Olmayacak gol. 48. dakikaya gelirken Safa'nın pası Yalçın Kaya ceza sahası dışından çok güzel vurdu. İp gibi gitti top ve farkı bire indirdik. Bu dakikalardan sonra risk de aldım. Yani Türkiye Kupası sonuçta elenirsek eleniriz dedim. Ve o riskler sonucunda da arka direkte Ali'yu bu ortayı gole çevirdi ve Adana Demirspor kendi sahamızda bizi 3-1 mağlup ederek Türkiye Kupası'ndan elenmemize neden oldu. Ama o ikinci gol gerçekten maçta kritik andı. Döndük Süper Lig'e ve Süper Lig'de bu sefer çok normal geçen bir maçta Adana Demirspor'a yine iç sahada Adana Demirspor'la oynadık ve lig maçında da 3-1 mağlup olduk. Tıpkı Türkiye Kupası'nda olduğu gibi 3-1 ile bizi mağlup ettiler. İlk 11'imiz 4-2-4'te çıktık diziliş olarak. Her şeyimiz aynı. Oyun sistemimiz Gegenpress'te. Kalede Emrah'la çıktık. Emrah'ın kaleliği korudu maçtı ve yedek kalecimiz de 17 yaşındaki Emrullah'tı. Sağ bekte Onur Yalçın, Ali Turan defans attı. Önlerinde Gökten Abdurrahman Canlı, Safa Kınalı sağda, Mateus Lemos uzun zaman sonra oynattım sol kanatta. Ahmet Sivri ve Uğur Türk ilk 11 ile de 4-2-4'te başladık maça. 11 şut çektik. 5'i kaleye buldu Adana Demirspor karşısında 1.10 gol beklentisi. Aslında fena bir gol beklentimiz yoktu ama bir gol bulabildik. Rakip Adana Demirspor ise 13 şut çekti. 6'sı kaleye buldu ve 1.59 gol beklentisinden 3 gol buldular ve bizi 3-1 Süper Lig maçında mağlup etmeyi başardılar. Güven Yalçın'ın damga vurduğu maçta dakikalar 32 gösterirken Maldini'nin getirdiği topta ara pası Güven Yalçın ceza sahasına altı pasa yakın bir yerden çok güzel bir vuruş yaptı ve 1-0 Adana Demirspor öne geçirdi. Adana Demirspor karşısında bir türlü reaksiyon veremedik ve burada Bakayı Nongo'nun ortasında Güven Yalçın yine çok güzel yükseldi, vurdu kafayı ve Güven Yalçın kupayla birlikte son iki maçta bize 3 gol attı ve son gol 3. gol ilk yarıda 47. dakikada Phillips'in free kick'ten harika bir şutuyla çok güzel bir free kick golü yedik açıkçası. 3-0 oldu. Dakika 70'i gösterirken de Uğur Türk maçın skorunu teyit eden, tayin eden gol attı kafayla. Çok da güzel bir gol attı Uğur ama tabii ki de yetmedi ve 3-1 Süper Lig maçında Adana Demirspor'a mağlup olduk. Süper Lig'de ikinci mağlubiyetimiz üst üste Beşiktaş deplasmanını aldık. Beşiktaş deplasmanında uzun zamandır da bu kadar Süper Lig'de kötü oynadığımız bir maçı belki sezonun ilk haftalarında bile bu kadar yoktu ama belki oralarda oynadık. Ama hatırlamıyorum yani. Ben Beşiktaş deplasmanında gerçekten rezalet oynadık. 4-0 bitti. Daha da farklı bitebilirdi.
Çünkü şurada da gördüğünüz üzere 14 dakikada, hatta 23 dakikada 4 gol oldu. Hatta ile arttırıyorum, 30 dakikada yarım saatte 4 golü bulmuş oldu. Beşiktaş ilk yarıda da zaten işi bitirdi. 4-2-4'e çıktık maça. Volkan Mert Korkmaz sakatlıktan döndü çok şükür ama hiçbir işe yaramadı. Onur Yalçın, Ali Faruk Genç defans hattıyla çıktık. Faruk da 5.9'da kırmızı ibareli bir performans gösterdi. Berbat oynadı. Gökten Abdurrahman Canlı önlerindeydi. Sağda Safa Kınalı, solda Beknaz, ileri ikili ise aynı Ahmet Seri ve Uğur Türk şeklinde çıktık. Beşiktaş deplasmanında İnönü'nde 4-2-4'te çıktık. Beşiktaş'ta 13 şut çekti bizim kalemize. Bunların 8'i isabetliydi. 2.51 gol beklentisinden 4 gol buldu ve penaltısız bu 2.51. O da fecaat bir sonuçtu bizim için. Biz ise 8 şut çektik Beşiktaş kalesine, 1.10 gol beklentisinden gol bulamadık ve maçı 4-0 kaybettik. 6. dakikada Favre'nin attığı gol Beşiktaş'ta offside nedeniyle iptal oldu. 6. dakikadaki gol iptal nedeniyle sayılmadı. 13'te ondan bir yaklaşık 7 dakika sonra, 5 dakika sonra Kalajdzic'in golünde bu sefer ilk golü atan ve iptal olan Favre'nin asistinde 13. dakikada 1-0 öne geçti siyah beyazlar ve 14'te tam 1 dakika sonra da ne oluyor demeden Deniz Kayger'in asisti Gedson Fernandes'in golüyle aynı dakika içinde neredeyse 2-0 yaptı Beşiktaş. Zaten 10 dakikadan sonra film koptu. 23'te yine Gedson Fernandes sahneye çıktı. 3-0 yaptı ve 30. dakikada da Hamat Traore bu sefer Gedson Fernandes'in asistinde 4-0 yapan golü ve 30 dakikada 4 gol atmış oldu Beşiktaş. Maçı da burada aslında bitirdiler. Daha sonra Rolanti'ye bile aldılar diyebilirim. Maçta da damgayı gerçekten Gedson Fernandes vurdu. Başta 13. dakikayı gösteriyordu. Kalazic köşe vuruşundan çok güzel yükseldi, vurdu ve Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi. Hemen aynı dakika içinde yani santranın devamında Gedson Fernandes karşı karşıya kaldı ve çok güzel bir aşırtma vuruşu Volkan Mert'in üstünden Beşiktaş'ı 2-0 öne geçirdi. Bu dakikadan sonra risk almaya başladık ama hiçbir işe yaramadı. 23'te gelirken Gedson Fernandes kendi kaptığı topta ceza sahasına girer girmez vurdu ve köşeye 3-0 yapan golü attı. 30. dakikada da bir de Favre'nin getirdiği topta Gedson Fernandes yine dribbling devam etti ve bomboş Traore'ye çıkarttı. Traore de kariyerinin en kolay gollerinden birini atarak bizi iç sahada 4-0 mağlup etmiş oldu Beşiktaş ve üst üste ikinci mağlubiyetimizi almış olduk. Hatta üst üste ikinci kez iki maçta 7 gol yemiş olduk. Süper Lig'e geldiğimizde ise Galatasaray liderliğini sürdürüyordu. 10 hafta sonunda 26 puanla bizim 11 maçımız var. Beşiktaş'la birlikte 11 maç yapan iki takımız. Diğer maçlar oynanmadan Önceki sonucu gösterirsem 11 hafta sonunda 2 galibiyet, 3 beraberlik, 6'da mağlubiyet aldık. 13 gol atarken 24 gol yedik. Eksi 11 averajla 9 puanla şu anlık 11 maçta bir maç fazlasıyla diğer takım, altımızdaki diğer takımlara göre 14. sıradayız ligde. Samsunspor 10 maçta 8 puan, Pendikspor 10 maçta 7 puan, düşme hattı 16, 17, 18. sıradaki takımlar, yani Pendikspor, Fatih Karagümrük ve Kayserispor lig sonuncusu. Pendikspor 10 haftada 7 puan, Fatih Karagümrük'te 10 haftada 6 puan. Yani bu 3 takımdan biri kazandığı takdirde veya ikisi kazandığı takdirde belki 16. sıraya kadar gerileyebiliriz. Ama şu anki sonuçta, şu anki durumu size gösterdiğimde 14. sıradayız. 11 maç sonunda, 11 hafta sonunda 14. sıradayız. Süper Lig'de 2 galibiyet, 3 beraberlik, 6 mağlubiyette çok gol yedik. 13 gol attık ama 24 gol yedik. Biraz gol sayısını dizilişle değiştirmeye çalışacağım veya işte devre arası yaklaşıyor, oyuncu transferleriyle düzeltmeye çalışacağım gibi duruyor. Galatasaray lig lideri, Hatayspor 2. Fenerbahçe ise 3. şeklinde devam ediyor Süper Lig'deki durum. Gol krallığına geldiğimizde Uğur Türk 4 gol ve Ahmet Sivri 4 gol. 2 santraforumuz 4-2-4'teki 2 ileri ikilimizde ligde 11. sırayı paylaşan kaç tane, herhalde 7 tane futbolcudan biri 4 golle Uğur Türk ve 4 golle Ahmet Sivri olmak üzere. Çünkü daha üstlerde zaten gol sayımız 13 olduğu için zaten 8 golü bu iki oyuncu attı. Diğerleri de dağılmış şekilde duruyordu. O yüzden gol krallığında da ancak buralarda iki oyuncumuzu bırakabildik. Ama en azından santraforumuz, en azından sistemin işlediğini, oyuncu kalitesi düşük kaldığı için bu durumlarda olduğumuzu buradan anlıyoruz. İleri ikilideki oyuncularımız toplamda 8 gol atmış oldu. Fakat asist krallığına geldiğimizde asist kralı şu an liderliği Dušan Tadić'le paylaşan Onur Ural var. Sağ bekimiz Onur. İkinci ligde başladığımız kariyerde 3 sezon önce beğenmediğim, gerçekten göndermeyi düşündüğüm oyuncuyken öyle bir gelişim, öyle bir yetenek gelişimi gösterdi ki şu an Süper Lig'de asist krallığını oynuyor. Tadić'le 5 asistle asist krallığını paylaşıyor Onur Ural. Tadić 5, Onur Ural 5 asistle şu an dediğim gibi asist krallığında üstlerde üstteki iki oyuncudan biri Tadić'le birlikte Onur Ural öyle bir gelişim kaydetti. Bu da bizim için hem transferinde gönderdiğimizde maddi bir kazanç olarak duruyor. Takım istatistiklerinde ise Süper Lig'de İskenderunspor olarak 13 golle, attığımız 13 golle 8. sırayı paylaşıyoruz. Hatta 9. sırayı paylaşıyoruz galiba. Yok pardon, 8. sırayı paylaşıyoruz. Fatih Karagümrük'te 13 gol atmış. Bizim gibi ligde 13 gol atan iki takımdan biri. 8. sırayı paylaşan Galatasaray 24 gol atmış. Yani bizden 11 gol fazla atmış. Lig lideri Galatasaray. Burada sürpriz bir takım var. Eyüpspor üstlerde 20 gol atmış. Bizim de gol atma sayımız fena değil gibi gözüküyor. 11 maç. Tabii 11 maç. 11 hafta sonunda diğerleri daha 11 maç oynamadı. Bunlar da değişkenlik gösterebilir. Ama şu an fena değil gibi duruyor gol atma sayımız.
Yenilen gollerde ise gerçekten felaket durumdayız. Ligde Fatih Karagümrük'le birlikte en çok gol yiyen ikinci takımız. 17. sıradayız. 24 gole Fatih Karagümrük 25 gol yemiş. Çorum FK Süper Lig temsilcisi bizim gibi Çorum FK'da yeni çıkan takımlardan biri. Onlar 21 gol yemiş. Yani bizimle aramızda 3 gol var. 3 gol fazla yemişiz Çorum FK'dan. Bu durum gerçekten zaten şu anki sıralamamızda ligde Süper Lig'de 14. sırada olmamızın sebebi de açıkçası 14. sırada olmamızın sebebi kesinlikle yediğimiz gol sayısı. Onda da biraz belki oyun sisteminde getirisi dezavantajı diyeyim olabilir ama 24 gol gerçekten çok fazla, bunu düzeltmem gerekiyor. Evet, İskenderunspor'la 3. sezonda Süper Lig'deki o bir hafta sonundaki durum bu. Türkiye Kupası'ndan erken bir şekilde 4. turda maalesef elendik. Çok değişik farklı bir maçtı. Çok gerçekten 40 yılda bir denk gelecek maçta 3-1 ile Adana Demirspor'a elendik erkenden ama Süper Lig'de 14. sıradayız. Yani en azından küme düşme potasının üstündeyiz. En azından puantaj olarak rakiple de aynıyız veya biraz üstündeyiz gibi duruyor. Bakalım 3. sezon sonunda şu an yani yarısına geldik neredeyse, 11 hafta bitti. Bakalım sonunda ne olacak çünkü oyuncu kalitemiz gerçekten felaket, yani Süper Lig seviyesinde asla değil. Ama bakalım sonuna kadar, bu sezonun sonuna kadar uğraşacağız. Sonuç ne gösterir bilmiyorum tabii. Diyelim bu videoda bu kadarlık olsun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.